Arkadaşlar burası Edebiyat A, B, ya kimlik kartı ve şeffaf ve şişe dışında bir şey olmaması gerekiyor. A bura evet.
Şura şura işte. Mavi yerin oradayım.
B binası arkada yanlışlıkla gelmeyelim.
Başarılar Akif Bey.
Devam edelim.
Arkadaşlar o tarafa geçebilirsin arkadaşlar. Hayırlı olsun. Buyurun. Alayım. Buyurun. Yabancı diller. Lambalardan ileride. Lambalardan hemen sola dön. sekiz dakikan var bak.
Nedir?
Hayırlı olsun. Son beş dakika. B binası burası. Alayım ben.
İçeriye de giremedik. Tam haberlik olmuş ya. Tamam, tamam. Tamam. Son dakika arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Geç geç geç. Kalem bırak bırak bırak. Devam et devam et devam et. Bırak bırak bırak. Bırak. Tamam. Edebiyat A. Şuradan merdivenlerden çık.
Tamam, kilitlendi.
Bahtları açık olsun derim, şansları yüksek olsun derim. Ee, insanların içine karıştırsın derim, dürüst olsun derim. Başarılar dilerim, emekleri boşa çıkmasın. O anne babalarının yardımcıları olsun. İyi insanlarla karşılaştırsın, gelecekleri güzel olsun.
Vallahi başarılar diliyoruz. Hepsinin hakkında hayırlısı. İnşallah hepsi başarılı olur. Tabii ne diyelim? Biz onlardan daha heyecanlıyız. İnşallah bir yerlere şey yapar. Bir yerlere yerleşilir inşallah. Temennimiz o.